Herkese merhaba, ben Selene. Bugün sonunda sorular geldiği için bir soru cevap videosu çekmeye karar verdim. Evet, sorularımıza başlayabiliriz bence. Ee, aldığım büyük sorulardan bir tanesi kaç yaşındasın? iki bin üç doğumluyum. Ee, yirmi bire geçeceğim. <laughs> Biri en sevdiğin şarkı ve şarkıcı diye sormuş. Ee, Türkçe dinliyorum, İngilizce dinliyorum, Korece dinliyorum. Müzik bence çok e, yani büyük bir kavram. Türkçe'de Anıl Emre Daldal dinliyorum. Can Ozan. Bu ikisi en sevdiklerim sanırım. İngilizce en sevdiğim diye specify edebileceğim bir insan yok sanırım. Ee, Korece olarak sanırım en sevdiğim grup Le Sserafim ve en sevdiğim idol Ha Yun-jin. Onu da söyleyeyim. En sevdiğin yemek. Arkadaşlar ben dünyanın en sağlıksız beslenen insanı olabilirim. Her öğün tatlı yiyebilirim. Ee, sebze asla sevmem. Nefret ederim. Beni sakın örnek almayın. <laughs> En sevdiğim yemek büyük ihtimalle fast food arkadaşlar. Ama yani comfort food olarak söyleyebileceğim şey beni rahatlatan böyle cozy, hani en çok böyle odamda yemeyi sevdiğim yemek. Yemek sepetini açıyorsunuz, Sushi Express'e giriyorsunuz. Sade erişte ve zencefilli tavuk söylüyorsunuz. Evet, bu. <laughs> Yapmayı sevdiğin hobi bir şey. Yapmayı sevdiğim hobi yok. Ben aslında çok sıkıcı bir insanım arkadaşlar. Hani bilmiyorum internette nasıl gözüküyorum. Ama ben aslında çok sıkıcı bir insanım. Ya müzik dinlemeyi seviyorum. Yani birçok hobiyi almaya çalıştım fakat yarı yolda bıraktım. En sevdiğim şeyler cilt bakımı ve makyaj. O yüzden bu kanalı da zaten yapmak istedim. Yeni almak istediğim bir hobi kitap okumak. Çünkü kitap okumaktan nefret ediyorum ben. <laughs> Bu kitabı aldım. Bu kitabı TikTok'ta bayağı öneriyorlar. Bu aslında kötü bir şey sanırım, TikTok'tan kitap beğenmem ama hani kitap hakkında hiç bir bilgiye sahip olmayan bir insan olarak TikTok'a girdim, araştırdım. Ve bu kitabı yirmili e, yaşlarda olan genç kızların kesinlikle okuması gerektiği söyleniyor. O yüzden dedim ki bir deneyeyim. Ne okuyorsun? Bunu başka bir videomda da açıklamıştım. Ee, ama Hollanda'da okuyordum geçen sene ve kredilerimi veremediğim için bırakmak zorunda kaldım. Kimya okuyordum. Ee, ve aşırı ağır geldi bana. Hani o stresle ve aynı zamanda tek başına yaşamanın zorluklarıyla baş edemedim. Burcun ne? Bunu da başka bir soru cevapsı arkadaşımla çektiğim bir videoda açıklamıştım, söylemiştim. Ama burcum aslan, yükselenim balık ve ay burcum akrep.
Bilmiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz bunun hakkında ne düşündüğünüzü. <laughs> Gelecekte ne olmak istiyorsunuz? Evet, Y K S'den şu anki planım psikoloji. Ben her zaman psikoloji ve kimya arasında gidip geliyordum. Hani T M ve F M ayrımı yaparsak, F M okudum bu arada. Eşit ağırlık okusaydım kesinlikle psikoloji hedefimdi. Ee, aslında iki tane alanda da tek bir tane istediğim meslek vardı. F M olursa kesinlikle kimya, T M olursa da kesinlikle psikolojiydi. Ve F M'yi seçtim, kimyayı seçtim ve olmadı. O yüzden şu an T M hedefime odaklanıyorum diyelim. Hangi ülkeyi gezmek istersin? Arkadaşlar benim kalbim Asya'da yatıyor. Kore ve Japonya'yı görmek çok isterim. Ölmeden kesinlikle görmem gereken e, ülkeler olduğunu düşünüyorum. Hollanda'ya tekrar gitmek isterim. <laughs> Hollanda gerçekten bana uygun bir ülke olduğunu düşünüyorum. Ee, gene ne okuyorsun sorusu gelmiş. Kaç yaşındasın sorusu gelmiş. Evet. Diğer gelen sorum Hailey mi Selena mı? Ee, arkadaşlar <laughs> size bir haberim var. <laughs> İkisi de. Çünkü gerçek hayatlarında ne olduğunu gerçekten, neden gerçekten diyorum ben sürekli, bilmiyoruz ne yaşadıklarını. Ee, dolayısıyla yargılamak bize bence düşmüyor. Hiçbir e, kısmında tamamen e, haklı veya tamamen haksız olduğunu düşünmüyorum. Umarım sorunuzu yanıtlamıştır bu. <laughs> Çünkü bunun hakkında daha ne diyebilirim bilmiyorum. Ama iki markayı da, iki kadının da çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Ve markalarını severek kullanıyorum. Biri Messi mi Ronaldo mu diye yazmış. Futbol hakkında sıfır bilgim var. Takım tutuyor muyum? Tutuyorum. Beşiktaş e, taraftarıyım. E, ama hani başka şeyleri asla bilmiyorum. Başka takımları, yani yabancı takımların işte oyuncularını falan filan asla bilmiyorum. Ama sanırım buna Messi diyeceğim. Bilmiyorum. Bilmiyorum. <laughs> Evet. Bu videomuz da bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.